Sevgili izleyenler, tüm bunlar ve daha fazlası birazdan Londra Mahallesi aracılığıyla Eurostar ekranlarında evlerinize konuk olacak. Efendim, bizlere aşağıda geçen iletişim numarasıyla veya Londra Mahallesi'nin Facebook sayfasından ulaşabilir, görüş ve önerilerinizi iletebilirsiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da programımıza Avukat Şadiye Arslan'la yapmış olduğumuz hukuk köşesiyle başlıyoruz.
It's the way you wanted it to be, and the price you pay to be called a woman of today. Is it worth the pain to see the children cry? Does it hurt when they
Sevgili izleyenler, son on beş yıldır İngiltere'de yaşayan Türkiye'li topluma hukuki anlamda deneyimlerini aktaran ve onların hukuksal sorunlarına çözüm bulan Avukat Şadiye Arslan'la birlikteyiz. Sayın Arslan'la bu hafta yine hukuki bir konuyu konuşacağız. Şadiye Hanım, hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk.
Şadiye Hanım, bu hafta yayaları konuşalım isterseniz.
Hı hı.
Ee, şöyle bir şey sorayım. Bir yayaya herhangi bir araç çarptığında otomatik olarak yayaya tazminat hakkı doğar mı?
İngiltere'de yaya e, araçla kaza yaptığında otomatik olarak tazminat hakkı doğmuyor. Fakat bazı Avrupa ülkelerinde e, otomatik olarak tazminat hakkı doğuyor ve arkasındaki prensip ise e, şey arabanın sigortası var. Araba daha güçlü bir silah yolda.
Hı hı.
O yüzden de eğer yaya kaza yapmışsa her halükarda tazminat alması gerekiyor diye bir prensip var. Ve e, orada verilen tazminatlar e, belirli. Yani fazla e, davaya göre belirlenmiyor e, ve tazminatın miktarı fazla yüksek değil. Fakat İngiltere'de yaya kaza yaptığında sivil hukukta göstermesi gerekiyor ki kaza sürücünün, araç sürücüsünün e, ihmalkarlığı yüzünden doğdu. Biz buna dengeler üzerinde ispat diyoruz. Eğer bu gösterilmezse aracın sigortası tazminat ödemek zorunda değil.
Pardon, böldüm ama biraz daha somutlaştırmak adına soru sormak istiyorum. Hangi durumlarda yayaların tazminat hak, alma hakkı artar, hangilerinde ise daha azdır?
Şimdi e, yayalar kaza yaptığında genellikle e, otomatikman tazminat alacaklarına inanıyorlar. Bu yanlış bir şey. E, her davanın e, şartlarına, içeriğine, kanıtına, nerede nasıl oldu buna bakmamız gerekiyor. Fakat eğer başarı şansı yüksek kazalardan bahsetmemi istiyorsanız yayaların karıştığı, mesela yaya geçidinde olan e, kazalar, yani yayalara ayrılan geçitte olan kazalar, e, İngilizce'de zebra crossing dediğimiz beyaz çizgilerin olduğu. Eğer e, orada kişi e, e, yeni ayağını basmışsa bile, kenardaysa bile tazminat hakkı doğabiliyor. Trafik ışıklarında tekrar e, böyle durumlarda tabii ki kazanma şansı daha yüksek. Fakat yayaların karışıp E, çok zor olduğu kazalar da var. Yani tazminat almanın çok zor olduğu veya tazminatın bölündüğü kazalar da var. Mesela bazılarında müvekkil e, yolun bir tarafında ve diğer tarafında otobüsü görüyor ve birdenbire yolu atlayıp son hızıyla koşuyor. Ve öyle olduğunda birinci arabayı geçiyor. Birinci araba diyelim ki durmuş oluyor. İkinci arabayı görmüyor, ikinci arabanın geldiğini ve ikinci araba hız da yapmıyor, yanlış bir şey de yapmıyor ve o arabanın önüne e, bir şekilde atıldığında o zaman tazminat almak neredeyse imkansız. Fakat öyle durumlar oluyor ki eğer gösterebilirseniz ki müvekkil görülecek yerdeydi, müvekkil uzundu, müvekkil iki üç adım atmıştı o araba gelene kadar, o zaman tazminat hakkı doğabiliyor. Dediğim gibi her davanın e, şartlarına göre değişiyor.
Evet Şadiye Hanım, aslında benim için de bir bilgi oldu. Çünkü ben her halükarda e, yayanın tazminat alacağını düşünmüştüm ama öyle olmadığını Şadiye Hanım anlattı bize.
Evet.
Şadiye Hanım, şimdi şöyle şeyler de oluyor. Örneğin Türkiye'deki sistemden örnek vereyim. sekiz üzerinden bir e, hata değerlendirmesi yapılıyor araçlar arasında veya araçla yaya arasında.
Hı hı. Evet.
İngiltere'de böyle bir değerlendirme oran durumu söz konusu mu ve bu alınacak olan tazminatı ne kadar etkiliyor?
Şimdi iyi bir konuya değindiniz. Çünkü e, bazen e, aracın e, sigorta şirketinden teklif geliyor. Diyor ki biz e, aracımızı yüzde altmış e, ihmalkar buluyoruz ve e, ihmalkarların yüzde kırkının sizin müvekkilinizde olduğuna inanıyoruz. Sebebimiz budur diye. E, müvekkil diyor ki öyle bir şey olmaz diyor. Suçu kabul ettilerse yüzde yüzünü kabul etsinler <laughs> Şadiye Hanım diyor. Ama öyle olmuyor tabii ki. Eğer mesela e, çok yakında şey varsa, yaya geçidi varsa ve yaya geçidini kullanmamışsa bu bir kere ihmalkarlık şeyine düşüyor.
Evet.
Siz söyleyin, ihmalkarlık bölümüne düşüyor. yüzde yirmi yirmi beş oradan inebiliyor. Veya müvekkil koşuyorsa oradan e, ihmalkarlıkta bölünme olabiliyor. Veya müvekkil bakmamışsa e, ve e, bu kazada bir etkense o da ihmalkarlık bölünmesinde etken oluyor. Diyelim ki e, mahkemeye gitti veya mahkemeye gitmeden önce e, biz ve diğer tarafın avukatı müvekkilin tasvibiyle anlaştık ki yüzde elli elli olacak şey, e, ihmalkarlık dağılımı. O zaman tazminat on bin poundsa müvekkil sadece beş bin pound alabiliyor. Yani davayı böyle etkiliyor.
Şadiye Hanım, aslında burada sizin daha önce bana söylemiş olduğunuz, yani izleyicilerimize bahsetmiş olduğunuz hukuk herkesin hakkını korur cümlesi burada devreye giriyor yani.
Evet, evet.
Bir de çocukların durumundan bir göz önüne alalım bu konuyu. Örneğin yaya bir çocuksa yetişkinle aynı e, dengede mi olacak yoksa farklı mıdır hukuk kuralları orada?
Hı hı. Şimdi hukuk çocuklara baktığında e, trafik kazalarında olsun, e, diğer kazalarda olsun çocuklara daha bir inisiyatif e, tanıyor. Yani çocukların dikkatsiz olabileceğini, çocukların topun arkasından yola koşabileceğini, çocukların annesinin elini bırakabileceğini, e, bütün bunları göz alabiliyor. Veya çocukların tehlikeyi pek tanımadığını, bunları göz önüne alıyor. Ve eğer bir şoför e, diyelim ki kaldırımda iki üç çocuğu görüyorsa ve onlar e, birbirlerini itiyorlarsa veya çocukları görüyorsa bile hiçbir şey yapmıyorlarsa bile O şoförün onun göz önüne alıp hızını indirmesi ve e, çocukların tehlikeli veya deli dolu bir şey yapabileceğini göz önüne alması gerekiyor. Ve kanun şeye baktığında, ihmalkarlık dağılımına baktığında veya ihmalkarlığa baktığında bunu göz önüne alıyor. Mesela e, şey çok önemli, diyelim ki e, e, okul okulların yanına geliyorsunuz.
Hı hı, evet.
Eğer okul tabelası varsa e, kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Hızınızı indirmeniz gerekiyor. Çünkü çocuklar birbirleri konuşurken, okuldan çıkarken çok dikkatsiz olabiliyorlar. Veyahut da işte dondurma e, arabaları var. Dondurma arabalarının yanındaysanız e, dikkat etmeniz gerekiyor. E, çocukların davalarında e, e, bunu biz e, diğer tarafa, yani davayı kazanmaya çalışırken bu kuralları, bu regülasyonları diğer tarafa tabii ki sürekli olarak belirtip davanın kazanma şansını arttırmaya çalışıyoruz.
Şadiye Hanım, on beş yıllık deneyime sahipsiniz. Bize verebileceğiniz örnekler var mı bu konuya ilişkin?
Bizim dört ay önce e, yüksek mahkemeye götürdüğümüz bir davadan örnek vereyim. E, bizim temsil ettiğimiz bayan e, sabah yedide iki arkadaşıyla e, yolu geçmeye çalışıyor ve bir kavşakta ve e, ışığın otobüs için kırmızı olduğuna inanarak e, yola ayak basıyor. Ondan önce iki arkadaşı e, yolu geçmiş bulunuyor. Ondan önce gidiyorlar ve e, otobüsün hareket ettiğini gördüğünde bayan panikliyor ve koşmaya başlıyor.
Hı hı.
Fakat otobüsün köşesi e, bayana vuruyor ve çok ciddi bir şekilde e, incinmişti. Biz bunu ilk mahkemeye götürdüğümüzde diğer taraf e, otobüsün e, sigorta şirketi suçu kabul etmedi, ihmalkarlığı kabul etmedi. O yüzden de e, mahkemeyi başlatmak zorunda kaldık. Ve ilk mahkemede hakim dedi ki ortalama dikkatli bir şoförün e, görmemesi, bakmaması şey değildir, ihmalkarlık değildir. E, bu bizi biraz şok yaptı. Biz de şeye başvurduk, itiraza başvurduk ve avukatlık sigortasından e, yetki aldık. İtiraza gittiğimizde bizim e, barrister'ımız, yani mahkeme avukatımız dedi ki burası kavşaktı dedi. Yani zaten otobüsün şeyinden, kamerasından görünüyor, bayan görünüyor. Otobüs şoförü e, e, şeye fokus olmuştu daha çok, e, arka aynaya, dikiz aynasına ki kendisini sollayacak e, motosiklet veya bisiklet var mı? Oraya bakmaya şey olmuş. Ama öne de baksaydı, gireceği yola da baksaydı ki Karayolları Kanunu'nun regülasyonu yüzde yetmişinci maddesi diyor ki o e, başka bir yola girerken o yolda e, yaya var mı yok mu bunu emin olmanız gerekiyor. Yani dört beş saniye baksaydı görecekti, bir iki saniye baksaydı görecekti ve bakmadığı için e, şey vardır, ihmalkarlık vardır. Fakat e, müvekkilden yüzde kırkını aldılar tazminatın, yani e, suç bölümü oldu. Çünkü müvekkilin de bakıp koşmaması gerekiyordu.
Az önce konuştuğumuz şey.
Daha dikkat etmesi gerekiyordu. Fakat hiç tazminat alamamaktansa çok ciddi bir incitme sonucu tazminatın yüzde altmışını almak müvekkil için tabii ki daha bir, iyi bir sonuçtu.
Peki son olarak Şadiye Hanım, benim gibi her durumda yaya haklıdır diye düşünenlere mesajınız nedir?
Maalesef ki her durumda yaya haklı değil ve hayatın diğer kısımlarında olduğu gibi e, gerçekten de e, işte acele edeyim, geçeyim, bakmayayım, etmeyeyim, e, böyle davranmamamız lazım eğer e, mümkünse.
Şadiye Hanım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, Avukat Şadiye Arslan'la yayaların haklarını ve tazminatını konuştuk. Önümüzdeki hafta Arslan bizlere yeni bilgiler vermeye devam edecek.
When they ask for daddy, hey, hey, heaven.